Bacanakla balık avı. Havaya bak, balığa bak. Bacanak bir selam ver arkadaşlara.
Vuruyor, vuruyor.
Vuruyor değil mi? Vuracak tabii. Maksat eğlence olsun bacanak. Evet. Bugün günlerden pazar. Saat 2 sıralı arkadaşlar. Böyle bacanakla bu soğukta çıktık, dedik bir balığa gidelim. Maksat eğlence olsun tabii ki. Balık tutmak maksat. Balık tutmak bahane. Öyle takılıyoruz işte. Sen ne söylüyorsun bacanak bu hususta?
Ne diyelim kardeş?
Havada soğuk. Bayağı da esiyor. Rüzgar da çok. Deniz bayağı dalgalı. Yeni Foça'dayız arkadaşlar. Bayağı hava rüzgarlı, deniz bayağı dalgalı. Ben de dedim bir video çekelim. Hazır gelmişken boşa gitmesin zamanımız, vaktimiz. Sizler de kanala abone olup beğeni atarsanız sevinirim. Böyle ara sıra delilikler yapıyoruz arkadaşlar. Var mı bir şey bacanak?
Maalesef.
Su çok dalgalı ya. Bu havada zor tutarız bacanak balık gibi de. Aha ıslandık. <laughs> Vallahi ıslandık bacanak. Neyse arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum. Hava çok soğuk. Destekleriniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.